Dur bakalım buna bir şey yapalım. Ee, yeni yıl şeyi verelim. Kaçıncı sınıftasın sen? Üç mü? Maşallah, maşallah, maşallah. Dur bakalım, dur, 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 dur. Al bakalım sana harçlık. Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Oldu, hadi bakalım kardele.
Allah razı olsun.
Amin cümlemize.
Hayırlı akşamlar.
Hadi hayırlı akşamlar. Selam söyle. Ya yeni yıla Paşa Camii meydanında girdiniz ha?
Hadi bakalım.
Yeni yılın hayırlı uğurlu olsun başkanım. Sağ ol. Sağ ol. Başkanım yeni yılın hayırlı olsun. Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Geçmiş olsun. Karar verdiniz mi? Ha? Ömer. Maşallah. İyi, Hazreti Ömer gibi olsun. Ha? Hazreti Ömerler biraz celalli oluyor ama. Ha? Şimdi bu hangi burç oluyor?
Ocak'ta doğan.
Ocak. Oğlak mı?
Neyle baş?
Oğlak. Şuraya takalım şöyle. Annesi. Yo, zahmet olur mu canım? Böyle iki bin on beşin ilk bebeğine. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Analı babalı, uzun ömürlü. Bebek geldi, sen de yeni görüyorsun şimdi değil mi?
İlk.
Biz senden önce gördük. Baba sana benziyor bebek. Ey maşallah. Erkek kız.
Oğlum oldu.
Oğlun oldu.
Dedesi Gazi.
Birinci.
Kıbrıs Gazisi dedesi.
Ha, birincisi de mi?
Yok kızım.
O kız. Bir kız bir oğlan işte.
Bir kız bir oğlan.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu.
Sağ olun, Allah razı olsun.
İnşallah. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Sen babaanne.
Anneanne.
Anneannem.
Ben babaanne.
Anneanne. Sen babaannesin.
Evet.
Kaçar kaç oldu torun?
Torun mu? Üç tane torunum var oğlan.
Üç tane torun var. Ey maşallah.
Ben bir kız bir oğlan oldu.
Üçü de oğlan.
İkinci bu.
Ey hadi Allah bağışlasın.
Bugün e, on dört normal doğumumuz var. Bir tane sezaryenimiz.
Dursun Bey'den buraya geldiklerine göre Dursun Bey'de doğum olmuyor mu?
E, şu an kadın doğum uzmanı yok başkanım, bildiğim kadarıyla buraya geliyorlar.
Ha, buraya geliyorlar.
E, bir de Sağlık Bakanlığı'nın bir uygulaması var.
Nereden Bigadiç'ten geliyor mu?
Geliyor. Bigadiç'ten, Sındırgı, Savaştepe, hepsinden buraya geliyor.
Sındırgı, Bigadiç, Savaştepe. Hepsi her yerden pazar.
Evet.
Ha.
Yani çok, yani bir e, Edremit, e, bir de Bandırma. Yani çok özellikli vaka olmadıkça onlar doğurtuyorlar.
Gelmiyor.
Diğerlerini biz burada doğurtuyoruz.
E, kaçıncı torun bu?
<laughs> İki torunum var ama bu ilk de.
Adım dördüncü.
Dördüncü mü?
Evet.
Bana hiçbiriniz yet bana hiçbiriniz yetişemediniz.
yirmi yaşında var. yirmi yaşında var, on sekiz yaşında var.
Ben de yedi torun var.
Allah Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın.
Bak, bak,
Allah.
Hay
Hoş geldin diyorlar size.
baba.
bu da mı erkek?
Yok kız bu.
Bu kız mı? İyi. Maşallah.
Benim üç, dördü de kız.
Allah bağışlasın.
Ben memnunum.
Dördü de kız. Tamam, sen cennetliksin zaten.
Ay ben memnunum.
Dört tane. Evet. Allah bağışlasın.
Allah cümlemizinkini bağışlasın.
Çünkü benim bir kızım vardı.
Ha.
Nerede? Kapıda mı? Ha, onları sokmuyorlar buraya tabii. Yani sizi nereden soktular içeri?
Özel bir ona göre hazırladık.
Ha?
Şimdi kutlayacağımız için size
Ha, ondan. Babası da gelsin o zaman ya. Neydi babasının ismi? Siz neredensiniz?
Serçeören.
Serçeören'den. Serçeören Kepsut. Kepsut Serçeören'den. Peki Allah bağışlasın. Kaçıncı bu?
Nazar edin bakalım.
Dört. Maşallah. Maşallah. Kız mı oğlan mı? Oğlan. E bugün hep böyle oğlan galiba bebekler ha?
Yılbaşı bebekleri oğlan bu sene.
Aa, nerede çocuk görmüyor burada? Aa, burada. Maşallah. İyi, Allah bağışlasın. Allah uzun ömürlü, hayırlı. Hayırlı akşamlar, geçmiş olsun. Sağ olun. Başkanım.
Kaptan buyurun.
Hayırlı yolculuklar. Hayırlı yolculuklar. Buyurun. Kaptan geçmiş olsun. Sağ olun. Buyurun. Buyurun.
Kumanya ister misiniz? Hayırlı yolculuklar. Kaç kişisiniz? Buyur abiciğim. Bir şey değil.
Hadi arkadaşlar hemen. Hemen. Seri bir şekilde. Birer birer müdürüm yoksa? Birer birer, birer birer, birer birer. Seri bir şekilde hemen. Al gel. Hocam iki tane verir misin bana? Bir tane Türk ya hocam.
Peki bugün açılacak mı ya? Haberin var mı ya? Gazeteci kardeş, haberin var mı? Açılacak mı?
Tamam. Kaç tane? Buyur abicim.
Buyurun. Hayırlı yolculuklar diliyoruz. Geçmiş olsun. Buyurun. Bir tane de arkaya şey yapabiliriz. Buyurun. Buyurun, geçmiş olsun. Var mı? İhtiyaç kaldı mı orada? Buyurun.
Size aç bırakmadan diyorlar. Onlar da yolu açmaya çalışıyorlar.
Ee, yol açıldı, çalışmalar hızlı bir şekilde sürüyor. İnşallah kısa sürede devam edeceksiniz.
İnşallah.
Geçmiş olsun. Tamam, hayırlı yolculuklar.
Abi buyurun, kaç kişisiniz? Üç kişiyiz abi. Üç kişi.
Ya iki tane ver yeter ya.
Yeter mi?
Yeter. Ver abi oraya.
İki kişilik tamam. Geçmiş olsun.
Oradan ne aldın?
Abi herhalde kaza, kaza mı oluyor? Ne oluyor? Ee, oradan. Belediye Başkanı. Altı Eylül Belediye. Afiyet olsun abi. Geçmiş olsun.
Biri bu taraftan geldi, biri o taraftan geldi. Hoş geldiniz. Aleykümselam başkanım.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz?
Kolay gelsin. Teşekkür ederim başkanım. Yollar açmaya çalışıyoruz.
Nerede arkadaşlar içinde mi? Bunlar değil mi? Hı. Evet.
Başkanım hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Ne var ne yok?
Evet sağ olun. Nasıl gidiyor işler?
Evet. Evet, kolay gelsin. Evet. Kolay gelsin. Evet.
Ne yapıyorsun? Ne gel?
Evet, buyurun bakalım. Tatlı ikram eden, buyurun bakalım.
Teşekkür ederiz başkanım.
Hadi bakalım ha. Yeni yıla böyle millete hizmet, hizmet ederek şey diyorsunuz.
Hani nerede arkadaşlar?
Nerede başka? Arkadaşlar gel bakalım. Gel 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 gel. gel. Devam.
Başkanım buradan ileride bir ekibimiz daha var. Yaklaşık üç dört kilometre ileride bir ekibimiz daha var.
Bir ekip daha mı var? Evet. Hı hı. Tamam, alın bakalım, devam edelim.
Salih senin şey, nerede misin?
Evet.
Evet.
altı Eylül
Teknik işleri çalışıyor. Fen İşleri Müdürlüğü'nün başkanlığında araçlarımız altı tane ekip var değil mi?
on üç tane.
Şu anda on üç tane aracımız çalışıyor.
Evet hocam.
beş tane grader, iki tane yükleyici, altı tane de loader e, sahada zincirlerini taktık. Köy yollarını açmak için, kalanları kurtarmak için gayret sarf ediyorlar. Arkadaşları kutluyorum ben gerçekten. E, böyle bir e, yılbaşı akşamında arkadaşlarımız yolu açık tutmak için ve vatandaşların mutluluğunu ve huzurunu düşünerek çalışmalarına devam ediyorlar.
yedi yirmi dört hocam.
yedi yirmi dört çalışılıyor. Dünden beri çalışıyor. Bir taraftan da Sosyal İşler Başkanlığımızda da onlar da kumanya hazırlayıp özellikle İzmir yolunda kalan, seyahat eden yolculara kumanya yardımı yapılıyor. Dün gece beş yüz tane, bugün öğleyin bin tane kumanya dağıtıldı. Yine şimdi de akşam da bin beş yüz tane kumanya dağıtımı yaptık Altı Eylül Belediyesi olarak.
Akşamleyin gene bin beş yüz.
E, vatandaşın hizmetinde olmaya devam edeceğiz. E, ben ekipte çalışan arkadaşları kutluyorum, tebrik ediyorum. iki bin on beş yılının da gönüllerince olmasını, sağlık, sıhhat ve afiyet içerisinde geçmelerini temenni ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Arkadaşlar.
En hayırlısı sizler.
Gelin, gelin, gelin. Gelin. Gel.
Hoş geldiniz başkanım. Kusura bakmayın, ellerim
Alın bakalım, devam edin.
Ben afat
Devam et. Abi al.
İsim neydi senin? Uğur Uğur.
Ha, alın bakalım birerden daha götürün. Geçmez birer dedikler. Neredesin?
Uğur abi Uğur.
Alın, devam et. Diğer ekipte işte bir grader, bir kepçe, ee, bu Bayat, Kumlugedik, Pinarlı ve Kuşkaya yolunun Bereketli'ye kadar olan yolu da açan bir ekibimiz bu.
Kuşkaya bereketli.
Biraz önceki Çinge istikametini açıyordu. Bu ikinci ekibimiz de burada e, devam ediyor çalışmalarına. Biz de e, onları bir yerinde ziyaret edelim bakalım dedik. Hem yemek getirdik onlara, hem tatlı ikram ettik, hem de yeni yıllarını kutladık. E, kendilerini tebrik ettik. Herkes şu anda efendime söyleyeyim, evet, yılbaşında evinde, eğlence yerlerinde e, vakit geçirirken bu kardeşlerimiz hakikaten e, insanlar rahat etsin, e, yollar açık olsun, insanların mutluluğuna mutluluk katmak için gece gündüz demeden yedi yirmi dört esasına göre çalışmalarına devam ediyorlar.
Aşkla, şevkle.
Ben bütün emeği geçen arkadaşları, ekibimdeki arkadaşların hepsini kutluyorum. iki bin on beş yılının ülkemize, insanlara, herkese hayırlar ve mutluluklar getirmesini diliyorum.
Canköy'densiniz efendim. Hangi mahalle?
Ayvacık.
Evet. Ee, nasıl çalışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz Halkalı Belediyesi'nin?
Ayvacık Mahallesi. Vallahi bu çalışmalara söylenebilecek bir şey varsa hep beraber söyleyelim.
Evet.
Kendilerine çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Gecenin on birinde bu saatte yılbaşı gecesi başkanlarım tam takım burada.
Yılbaşı gecesi bir de üstelik.
Ekibi, ekipmanı, kendilerine çok teşekkür ederiz.
Eyvallah, sağ ol.
Aliağalı Minikler tiyatroyla buluştu. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla Uygur Tiyatrosu'nun sahneye koyduğu Çocuk Ülkesi ve Güneşe Yolculuk adlı oyunlar, Türpaş Halk Eğitim Merkezi'nde sahnelendi. Müzikaller beğeniyle izlenirken oyuncuların performansları minikleri kahkahaya boğdu. Özellikle dansların sahnelendiği bölümde çocuklar yerlerinde duramadı. Koltuklarından kalkarak tiyatrocu abi ve ablalarına eşlik ettiler.
Nasıl yani?
Oyun sonunda duygularını anlatan çocukların mutlulukları görülmeye değerdi.
Çok güzeldi, çok eğlendim. Herkese çok teşekkür ediyorum. Oyunda annemi üzmemek, bir de babamı üzmemek, bir de kardeşimi dövmemek. E, çok e, arkadaşlar hiç yalan sö- söylememek, e, çevreyi kirletmemek.
Bornova Belediyesi ilçede yaşayanların buluşma noktası niteliğindeki Büyük Park'ı yeniliyor. Belediye Hizmet Binası, Uğur Mumcu Kültür ve Sanat Merkezi, Nikah ve Meclis Salonu gibi kamu binalarında bulunduğu Büyük Park'ın daha kullanışlı ve estetik hale gelmesi için düzenlemeler yapılacak. Bu kapsamda öncelikle çökme ve kırılmaların olduğu sert zeminler yenilenecek. Büyük Park'ın tarihi kapısının önündeki ve meydandaki havuz, su birikintisi olmayacak şekilde kuru havuz sistemi uygulanarak yeniden tasarlanacak. Aydınlatmalar daha etkili, yürüyüş yolları daha kullanışlı hale getirilecek. Mevcut tuvalet yer altına alınacak, oturma grupları ve meydan çevresindeki pergolalar yenilenecek. Büyük Park'ın yenilenmesiyle ilgili projenin tamamlanma aşamasına gelindiğini söyleyen Bornova Belediye Başkanı Olgun Atilla, yapacağımız düzenlemelerle bu alanı daha kullanışlı ve herkes için daha keyifli hale getireceğiz. Çalışmalar kısa süre içinde başlayacak dedi.
Belediye Başkanı Sema Pektaş'ın yanı sıra belediye meclis üyeleriyle sendika temsilcilerinin de katıldığı eğlencede belediye çalışanları hem geride kalan bir yılın stresini attı hem de yeni yılı keyifli karşıladı. Çalışanların doyasıya eğlendiği yeni yıl kutlamasında Başkan Pektaş, tüm personelle tek tek tokalaşarak sohbet etti.
Bu dönemdeyiz, böyle bir dönemdeyiz. Şimdi de birlikte yeni doğan bebeği büyütme sürecimiz. Onun kimliğini, kişiliğini verme sürecimiz. Bizi daha çok iş bekliyor. Birlikte bu işleri de el birliğiyle kotaracağız.
Tüm Yerel Sen Genel Başkanı Doğan Koç da belediye çalışanları adına Başkan Pektaş'a çiçek armağan etti. Grup Nians'ın şarkıları eşliğinde eğlencenin doruğa ulaştığı gecede Başkan Pektaş da personel ve meclis üyeleriyle birlikte dans etti. Eğlence hep birlikte söylenen şarkılar ve edilen danslarla sürdü. En anlamlı yeni yıl eğlencesi Balçova'da gerçekleşti. Balçova'da yaşayan engelli vatandaşlar için düzenlenen Yeni Yıl Partisi'nde hayatın engellerine takılmayan gençlerle aileleri gönüllerince eğlendi. Gençlerin eğlencesine eşi Fatma Çalkaya ile katılan Başkan Mehmet Ali Çalkaya kah pistte dans etti, kah şarkılar söyledi. Engellilerin hayata katılması için çeşitli projeler üreten belediye, engelsiz şekerleme projesiyle üreten ve para kazanan gençler yarattı. Yılbaşı partisinde birlik olup daha da ileriye gitmenin sözünü gençlerden alan Başkan Çalkaya, iki bin on beş yılında yepyeni projelerin geleceğinin de müjdesini verdi.
Bu hayatta biz de varız. Hani Tanrı derse benden bir şey dile gerçekleştireceğim, ben şöyle derim. Benden al, engelli vatandaşlarımızın ailelerine ver.
Balçova Belediye Başkanı Mehmet Ali Çalkaya, eşi Fatma Çalkaya ve belediye meclis üyeleriyle birlikte yeni yıl pastasını kesti. Karşıyaka Belediyesi'nden mandalina üreticilerine destek, öğrencilere sağlıklı öğünler geliyor. Ulamışköy Tarımsal Kalkınma Kooperatifi ile işbirliği yapan Karşıyaka Belediyesi, altı bin öğrenciye günlük mandalina suyu dağıtmaya başladı.
Öncelikle çocuklarımızın daha sağlıklı ürünler tüketmesini sağlamak ve üretici kooperatiflerimize destekleyerek kooperatiflerimize ve üreticimize de katkıda bulunmak için böyle bir uygulamayı başlattık. Biraz önce de gördüğümüz gibi çocuklarımız çok mutlular ve gerçekten mandalina suyunu da çok seviyorlarmış. Umarım bunu yaygınlaştırarak hepimiz devam ettiririz.
Uygulama ilçedeki dezavantajlı bölgede bulunan on okulda yapıldı.
Öğrencilere haftada iki kez iki yüz elli cc'lik şişelerde mandalina suyu dağıtıldı. Projenin ilk etabı Ocak ayı sonunda tamamlanacak. Yılın her döneminde farklı mevsimlik ürünlerle proje geliştirilerek üreticilerin kazançlarının artması sağlanacak. İzmir Büyükşehir Belediyesi Pop Orkestrası konseriyle başlayan Hoş Geldin Yeni Yıl Partisi'nde türküler ve şarkılar eşliğinde dans eden yaşlılar ardından yılbaşı çekilişine katıldı. Yeni yıl için ilk dileklerse sağlık, huzur ve mutluluk oldu. İlerleyen saatlerde sahneye çıkan ünlü sanatçı Coşkun Sabah, Anılar, Boş Çerçeve, Hatıram Olsun ve Aşığım Sana gibi sevilen şarkılarını seslendirdi. Huzurevi sakinleri uduyla geceye renk katan Sabah'a şarkılarında eşlik ederek gönüllerince eğlendi. Ünlü sanatçı en büyük alkışı Anılar şarkısında aldı.
Yanlış yaptık. Mustafa Kayıran.
Mustafa Bey, kaç yıldan beri bu işle uğraşıyorsunuz?
Onu daha evvelden ben öküz arabası yapıyordum.
Evet.
Bu işte olmadım. Öküz arabası işi bitince bunu ele aldım. Şimdilik bundan yapıyorum. Ustam yok. Ustam yok. Sadece kendim akıldan, yapılmış şeylere bakaraktan örnek aldım. Böyle yapıyorum yani. Bunu söyleyeceğim şu var. Söyleyeceğim söz şu. Evde her benim gibi engelliler vardır. Benden daha fazlası olanlar vardır. Bu engelli deyip de evin bir köşesine atılmasın. Bir sokağa çıkıp oturulmasın. Herkesin, her engellinin yapabileceği bir iş vardır. Bunu yaptırmalı ve yapılmalı. Bunu sırf Bükleri, Türkiye değil, bütün dünyaya sözüm bu. Her engelliye sahip çıkılsın, yapabileceği bir şey yapsın. Ben bunu yapayım. Daha evveldir öküz arabası
Alıcısı var mı bunların?
Alıcısı şimdilik çok az, az, az damlı yani. Şimdilik Çanakkale'de e, Mevlüt,
Tamam.
Mevlüt Kaymaz diye birisine veriyorum. on senedir. E, birikenleri götürüp ona veriyorum. Yahut bayram içi arabalarından gönderiyorum. Ezine'den alıyor. E, çok olursa kendi kepside gelip Balıkesir'den alıyor. Paramı Ankaralı süt parası gibi net ödüyor.
Ne kadar fiyatları bunların?
Ben şimdi bu semeri ona yüz yirmiye, şey yüz yirmi yüz ona veriyorum bunları. Büyüklerini yüz kırk yüz elli toplu olduğu için öyle veriyorum. Daha fazla da fiyat isteyemiyorum yani kısacası. Müşteri olmadığı için ayak dayayamıyorum. Hep dayamak da istemiyorum. sekiz on senedir ondan gıdalanıyorum. Bu da ben de onun sayesinde ve
Sizden başka, sizden başka bu köyde bu işi yapan var mı?
benden başka Dursun diye de bir arkadaş var. Postada da emekli postaneden başka yok. Orada göçebeler var, romanlar var ama işte benzediyor yani semer diye benzetip veriyorlar.
Tamam.
Ötekini kapatmasını yanlış yaptık.